Şoför geliyor bakın ileride bak bak. Bakın vallahi maşallah bakın bakın. Evet geliyor. Geliyor. Evet yavaş yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim.
O neydi lan? <laughs> İzlemesi yüksek. Tamam açarız. Arkadaşlar limit yok. Ne istiyorsanız izleyeceğiz. Devam edeceğiz. Hmm.
Aa! Bu ne lan?
Korktu adam ya. Aha. Kavga. Aha.
Bu ne lan?
Vurdu mu abi? Bence vurmadı ya. Vurdu mu? Bence vurmadı. Bir dakika.
Aa!
Aa vurdu evet. Vurdu vurdu. <laughs> Yiğit bize abone ol, teşekkürler. Bakalım ne diyor buradakiler. Elim ayağım titriyor. Söylemene gerek yok. Biz biliyoruz.
Onlar nereden çıktı hocam ya öyle?
Bak bak. <laughs> İlk başta bu adama bağırıyor B M W'deki. Bu ne lan diyor. Adamlar arabadan iniyor. Ya hocam o önümüze çıkan adam nereden çıktı ya? Hemen onların böyle bir yandaşı oluyor. <laughs> Çok komik. <laughs> Sana bağırmıyorum abi, o gidene bağırıyorum ben.
Aa vallahi beynim durdu. Of. Yo yo oraya gelmedi, tampona geldi. Of.
Aha, aha, aha. Para için. Bunu izledik.
Single attempt to call nine one one. If you wish to cancel the call, please hold the phone button.
Aha tır geldi. Oha! Aa bu çok çok kötü oldu. Oha! Nereye düştü onlar ya? Ne kadar yükseklik.
Lan ne kadar,
Abi önüne çıkma abi, yol kaygan. Usta yol kaygan, çık şöyle. Yol kaygan, kurban oldum. İyi misiniz?
oha ne kadar yüksek.
Abi ambulansı arayın.
Ya abi <laughs> kafaya bak ya, benim kafa böyle böyle izleyemedim gitti.
Abi çık yol fren. Abi ambulansı ara abi, kurban oldum.
Hiçbir şey anlamadık orada.
Oh my god, are you fucking dumb?
Oh my fucking Christ.
Evet. Bunun ne olduğunu ve olayı anlayan yorum yazabilir mi? Bu biliyorsunuz buna, buna <laughs> take away house diyoruz. Bildiğin ev yani, bunu böyle <laughs> evi taşıyorlar, yer, koyuyorlar. Oversize load oluyor bu. Ve tabi iyi yapamamış. O ne lan? Ne olmuş burada? Ya arkadaşlar, şimdi siz birçoğunuz anlamaz bunu da, ben bu tür şeylere baktığım zaman şu olay var ya, bu olayı sadece bir tane trooper yapıyor. Yani raporunu yazıyor. Fatih teşekkürler. Aa, <laughs> ben düşü, düştüğüm, düşündüğüm tek şey rapor ya. Her hastaneye giden için hastaneye gitmek zorundasın. Hep herkes de aynı hastaneye kaldırılmıyor. Bazen değişik hastanelere götürülüyor. Ee, <laughs> o kadar çok iş ki anlatamam size raporunu. Ya bir hastaneye gideceksin, onun raporunu, ondan sonra atla arabana git başka hastaneye, onu şey yap. Üf. Bazen böyle şeylere gönder anons geliyordu bana. Yani cidden diyorum ben bu işi yapmak istiyor muyum ya? Yok Erdal, sen yapmak istemiyorsun bu işi. Çık abi çık. İstifanı hemen et. İş, olay yerine giderken diyordum kendime bazen. Yemin ederim. İşte bazı, bazı olaylar böyle. Hele bir de zincirleme kaza olduğu zaman. Oo, en kötüsü ne biliyor musun? En kötüsü e, servis. Okul otobüsü var ya, school bus. Abi bir school bus kazası oluyor mu hemen? Hatta o gün diyorsun rozeti silahı vereyim kaçayım gideyim yani. Her bir çocuktan sen sorumlusun. He, ailelerini çağırmak bilmem ne, artık çadır kur orada, oradasın birkaç gün. İzin bize abone ol, teşekkürler.
Yani oha. İşte bizi <laughs> Türkiye'de böyle. Abi şerit yok ortada. Adam ortadan gidiyor. Bisikletli mi ya?
No, no, fuck off.
Ha. Ben bisikletlere de gıcığım abicim. Sanki cadde onların.
You're on camera, so fuck off.
Yeni gelen arkadaşlar aleykümselam, hoş geldiniz.
You pulled out in front of me, it's all on camera.
Aha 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 aha.
Yeah, fucking camera, not your fucking idiot.
Get back.
Yeah, you fucking idiot.
Get back.
Fucking idiot.
Get back.
You're right, you're right. You're right. You're a fucking idiot.
No, you pulled out in front of me.
I, I, I kept right over to the right-hand side. If you notice, I kept over to the right-hand side so I wouldn't stop you.
You still pulled out in front of me. You should have let me go past.
And you kept fucking going. You deliberately went it.
No, I was going at a standard speed.
Aha yine arabadan çıktı.
I haven't even had a look yet to see if you...
Yine.
What did you do?
No, I tapped.
Did it with your hand or...
Bak bak. Bağırıp çağırıp küfür ettiği adamın <laughs> yanına geliyor. Kafası adamın yanında altı santimetre uzaklıkta başka yere bakıyor. Güvene bak şimdi, güvene. <laughs> Aksanları anlayabiliyor musun? Evet arkadaşlar.
I tapped it with my hand.
Onun arvadını bilmem ne falan diye arkasını dönüyor böyle önün, tam önünde.
Don't fucking do it, mate. You're a, you're a fucking idiot.
If I'm so close, if I'm so close, if I'm so close to you that I can touch you, you're too fucking close.
You're a fucking idiot. I kept over to the right-hand side and you fucking speeded up to come alongside me. I fucking saw you.
Watch the video on YouTube later, mate.
Yeah, you fucking idiot.
Yeah mate.
Watch the video on YouTube later.
I can't believe it. Hadi yalan adam hadi. Türkiye. Yaz. Oo, lan bu kötü bir kaza ya. Oha. Bu ne lan? Ben böyle bir şey beklemiyordum. Ne diyor burada? Yaşlı çiftçi hayattan koparan kaza, Allah korusun. Vallahi hmm. Görmedin mi abi sen bu koskoca otobüsü ya?
Yaşlı çiftçi değil, pardon. Çift. <laughs> Örnek. Pardon, özür dilerim. Özür dilerim. Yaşlı çift. Couple. Tamam. Ben çiftçi sandım. Neyse. Çok kötü ya. Aha. Evet. Amerika'da bu selamünaleyküm demek gibi bir şey artık. <laughs> Yani kavgaya davet. Bakalım ne olacak burada, merak ediyorum. Evet. Doğru. Ha! Polis durdurmuş. Acaba neden? Türkiye değil burası.
Oh, convertible. Oh, that's a convertible. Nice choice, man.
Abi.
Bro.
Ha bak ne güzel, hiç bağırmadı etmedi, direkt geç. Abi Hindistan, Hindistanlar niye böyle sakin ya? Çok sakin.
Yeah, that's okay.
Allah Allah. Bu ne öyle ya? Adam trafikte arabasını temizliyor. <laughs> Çok güzel ya. Hmm.
Oha.
Huh?
Rezil. Tüh. Bir kahve içeceğim. Oo, elraenn. Elraenn bize subscribe, abone. Cheers. Dostum. Cheers. Tukan, Tukan, Tukan Gönültaş. Seviyorum seni. Devam edelim. Berkay. Ya bu Hindistanlar niye böyle abicim ya? Ciddi söylüyorum. <laughs> Hindistanlar çok sakin. İlk defa görüyorum.
Hmm.
Aha. Köpek. Aha, <laughs> köpek. <laughs>
Oh ho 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 ho.
Evet. Ha arkadaşlar, e, haberiniz yoksa, bilmiyorsanız öyle görünüyor ki video bitmiş. Tamam, bitti diyor.